Çocuklarda ve gençlerde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu, yaşa göre uygunsuz olan dikkat süresi kısalığı, aşırı hareketlilik ve dürtüsellikle kendini gösteren ve yaşam boyu işlev kaybına sebebiyet veren çocukluk çağı nörogelişimsel bir bozukluktur. Küçükten itibaren kendini gösterir. 12 yaşından öncesine kadar semptomlar oluşmaya başlar. Her yaşta görülebilir. Öğretmenler dikkat eksiği olan çocukları mümkünse ön sıralarda, kendilerine yakın ve camdan uzak alanda oturtmalarında fayda vardır. Dikkati dağılan çocukların sırasına hafifçe tıklayıp ya da omuzuna hafifçe dokunabilirler. Bunları yani nasıl yapacağını çocukla aralarında konuşup aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Dikkat çekmesin diye diğer arkadaşları tarafından bu durumun aralarında bir iletişim dili oluşturabilirler. Yani ödevlerini ona daha uzun süreli ödevlerden ziyade daha kısa süreli ödevler verebilirler. Bu şekilde yardımcı olabilirler. Çok hareketli bir çocuksa ara sıra ders içerisinde hareket imkanı sağlayabilirler. Yani tahtayı sildirme olabilir, çöpe attırma olabilir. Çocuğun hareket